Esmeray Saltık Diriker, yani Türk halkının tanıdığı isimle Esmeray. O doğduğunda takvimler yirmi beş Şubat bin dokuz yüz kırk dokuzu gösteriyordu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Türkiye'ye göç eden Fas kökenli bir aileye mensup siyahi bir baba Nusret Bey ile beyaz bir anne Fermet Hanım'ın çocuğu olarak İstanbul'un Emirgan semtinde dünyaya geldi Esmeray. Ataları Fas kökenli bir aileye dayanan Esmeray için Afro-Türk deniliyor. Yani Afrika kökenli Türkler. Esmeray'ın hayatını mercek altına alan Polonyalı kültürel antropolojist Kornelia, C N N Türk'e verdiği röportajda Afro-Türkleri şöyle anlatıyor. Afro-Türkler, Büyük Osmanlı Göç Hareketi'nin bir parçası olarak köle ticaretiyle İstanbul'a ayak basmıştı. Osmanlı Devleti'nin çökmesiyle geride kalan tüm azınlıklar ulusal bir kimlik altında birleştirildi. Afro-Türkler de bunun bir parçası oldu. Esmeray, Emirgan Ortaokulu'nda öğrenim gördü. Ancak sanata olan tutkusundan dolayı bin dokuz yüz altmış yılında son sınıf öğrencisiyken eğitimini yarıda bırakarak İstanbul Şehir Tiyatrosu'na girdi. İlk defa Şehir Tiyatrosu'nun çocuk bölümünde sahneye çıkan Esmeray, beş yıl sonra adresini değiştirdi ve Haldun Dormen'in tiyatrosuna geçti. Esmeray burada ilk olarak Dün Gece Yolda Giderken Çok Komik Bir Şey Oldu oyununda rol aldı. Dormen Tiyatrosu'ndan ayrılan Esmeray, daha sonra Avni Dilligil, Özlem Taşdelenler, Sezer Sezin tiyatrolarında oyunculuk yaptı. Son olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Muammer Karaca ile Mart Bakanı adlı tiyatro oyununda rol aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar tiyatro oyunculuğu yapmadı. Esmeray tiyatro yıllarında sinema filmlerinde de oynadı. Ünlü sanatçı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Zilli Nazife filmiyle beyaz perdeye adım attı. bin dokuz yüz yetmiş ikide de Sev Kardeşim filminde rol aldı. Esmeray bin dokuz yüz yetmiş yılında Şehmi Diriker ile nikah masasına oturdu. Diriker soy ismini bu evlilikle birlikte aldı. Diriker çiftinin bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kaan isminde bir oğlu oldu. Esmeray'ın şarkılarının arka planında hep eşi Şehmi Diriker yer aldı. Besteci ve söz yazarı olan Şehmi Diriker, eşinin seslendirdiği birçok şarkının altına imzasını attı. Oyunculuk yıllarında müzikle amatör olarak ilgilenen Esmeray, bin dokuz yüz yetmişte Şehmi Diriker ile evlendikten sonra müzik çalışmalarına hız verdi. Neriman Altınçağ Tüfekçi'nin yönettiği koroda müziğe adım atan Esmeray, bin dokuz yüz yetmiş üçte Kim Bunlar topluluğunun solistliğini yaparken toplulukla birlikte çıkardıkları Kim Bunlar adlı plağın A yüzünde seslendirdiği Yüz Kerre Bin Kerre adlı şarkıyla müzik dünyasına adım atmış olmasına rağmen plağın üzerinde adı dahi yazmıyordu.
Sanatçı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında T R T ve Hafif Müzik Derneği'nin düzenlediği Türkiye'de ilk ve son kez yapılan birinci Toplu İğne Beste Yarışması'na katıldı. Esmeray burada bestelerinde Erol Tanır imzasını kullanan eşi Şehmi Diriker'in bestelediği Unutama Beni adlı şarkıyı seslendirdi. Parça yarışma jürisi ve halk jürisi tarafından yetmiş üç puanla birinci seçildi. Esmeray bu şarkıyla profesyonel müzik kariyerinde tanınır oldu. Ancak şarkı T R T'de yayımlanması yoz müzik olduğu gerekçesiyle yasaklandı. Aynı yarışmada Nilüfer ve Erol Evgin de yer almış, Tuğrul Dağcı'nın Al Beni Çal Beni bestesini yorumlayan Nilüfer otuz üç puanla ikinci, Selmi Andak'ın Geli Geliver eserini seslendiren Erol Evgin ise otuz bir puanla üçüncü olmuştur. Esmeray o yıl Küçük Bebek Belediye Gazinosu'nda profesyonel olarak sahne almaya başladı. Unutama Beni filminde misafir oyuncu olarak yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Yayınlanamaz adlı albümünü çıkardı. Bu albümde Unutama Beni ve T R T'nin yayımlanmasını yasakladığı diğer şarkılarına yer verdi. Aynı yıl yayımlanan on üç buçuk şarkısında Arap Kızı Çocuk tekerlemesinin sözlerinden yola çıkarak Osmanlılardan beri bir parçası olan Afrika kökenli Türkleri anlattı. Polonyalı kültürel antropolojist Cornelia, C N N Türk'e verdiği röportajda Esmeray'ın on üç buçuk yani Arap Kızı adlı şarkısına şu sözlerle dikkat çekiyor. Şanar Yurdatapan'ın bin dokuz yüz yetmiş altıda yazdığı bu şarkının sözleri ne kadar ironik. Esmeray, siyahi bir Türk kadın olmanın ne anlama geldiğini farklı bir düzeyde anlatıyor. Esmeray asıl çıkışını bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yaptı. Gel Tezkere ile karşımıza çıktı Esmeray. Tüm asker yolu gözleyen anaların, babaların ve sevgililerin dilinde dolaşmaya başladı bu şarkı. Gel Tezkere ile o döneme damga vuran Esmeray, Can Mehmet'in ve Asker Yolu gibi yine asker şarkılarıyla tüm asker yolu bekleyenlerin sesi oldu. Esmeray'ın Unutama Beni ile birlikte toplam yedi şarkısına T R T tarafından çok sesliliğin yetersizliği, üslup çelişkileri ve halkın kulağını bozduğu anlaşıldığından gibi gerekçelerle sansür koyuldu. Esmeray, T R T'nin sansür kararına şunları söyledi. Sizin halk adına böyle bir karar vermeye hakkınız yoktur. Bu hak yalnızca halka aittir. Onlar beni ve eserlerimi sevmeye devam ettikçe ben de onlar için çalışmaya devam edeceğim. Ancak Gel Tezkere şarkısının ardından Esmeray'a uygulanan sansür kaldırıldı. Ertan ve Funda Anapa, Melike Demirağ, Kerem Yılmazer ve İskender Doğan'la birlikte oluşturdukları Grup Sextet grubuyla bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Eurovision Türkiye finali ön elemelerine Atilla Özdemiroğlu'nun bestelediği, Şanar Yurdatapan'ın sözlerini yazdığı ve Lale Mansur'un koreografisini hazırladığı İnsanız Biz şarkısıyla katıldı. Yarışmada ikinci olan parçanın T R T'de yayını yasaklandı.
Esmeray müzik yaşamında dokuz adet kırk beşlik, dört adet uzun çalar ve Kağıt Mendil isimli bir kaset çalışması yaptı. bin dokuz yüz seksen bir yılında yayınlanan Sürpriz seksen bir albümünde Türk sanat müziği eserlerini seslendirdi. bin dokuz yüz seksen altıda profesyonel sahne çalışmalarına son verdi. Alıştık Artık adlı televizyon programında Küçük Besleme, Reyting Hamdi gibi televizyon dizilerinde yer aldı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Nedim Saban Tiyatrosu'nda sahnelenen Oscar adlı oyun ile tekrardan tiyatroya döndü. iki bin yılında Hep Aynı Yaygara ve Dilekçe oyunlarında rol aldı. Aynı yıl Eski Dostlar adlı albümü yayımladı. Esmeray Haziran iki bin birde akciğer kanserine yakalandı. Hastalığı sonrası geçim sıkıntısı çekmeye başlayan Esmeray hastane masraflarını karşılayamaz oldu. Haberi medya yansımasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri devreye girerek Esmeray'ın tedavi masraflarını üstlendi. Bir süre sonra kanser Esmeray'ın karaciğerine de yayıldı. Aralık iki bin birde ise beyninde tümör tespit edildi. Tedaviye başlandıktan kısa bir süre sonra Esmeray'ın sağlık durumu iyiye doğru gitti. Esmeray'ın doktoru Profesör Doktor Yaylacı, ünlü sanatçının o dönemde on beş gün süreyle Çamlıca Gata Hastanesi'nde tedavi gördüğünü anlatarak daha sonra sanatçının evinde kalmak istemesi üzerine taburcu edildiğini söyledi. Esmeray tedavisi devam ederken iki bin iki yılında Hürriyet'ten Demirhan Hararlı'ya verdiği röportajda "Askere binlerce teşekkür, onların hakkını ödeyemem. Askere canımı veririm, şu an hayatta olmamı onlara borçluyum" dedi. Acıbadem'deki evinde kontrol altında tutulan Esmeray iki bin ikide henüz elli üç yaşındayken aramızdan ayrıldı. Pop müzik sanatçısı Erol Evgin, sanatçı Esmeray'ın ölümünden sonra şunları söyledi. Maddi yardım sağlamak için gece düzenlemeyi düşünüyorduk ama ölüm haberini aldık. Unutulmaz, yeri doldurulamaz bir isim pop müzik için. Hepimizin başı sağ olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri Esmeray'ın cenazesi için Gata'da askeri tören düzenledi. Törene dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıklıoğlu da çelenk gönderdi. Esmeray'ın cenazesi daha sonra getirildiği Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Acısıyla tatlısıyla bir Esmeray geçti bu dünyadan. İyi ki de geçti.